Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri, ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Sancaktepe Sarıgazi'de yapıyoruz. Seçmenlerimize Ekrem İmamoğlu yerel mahkemede iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezası aldı. Bu aldığı hapis cezası sizce siyasi mi hukuki mi diye soracağız. Bakalım seçmenlerimiz ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Merhabalar.
Merhaba.
Ekrem İmamoğlu yapılan yargılamada iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezası aldı. Evet. Bu hapis siyasi mi hukuki mi sizce?
Siyasi.
Siyasi. Hoş geldin abi.
Hoş buldum abi.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Nasılsın?
Videolarımız denk geliyor bize. Çok teşekkür ederim.
Vallahi ben seyrediyorum, he, beğeniyorum.
Tamam. Peki Ekrem İmamoğlu'na yerel mahkeme iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezası verdi. Bu hapis hukuki mi siyasi mi? Hak etti mi etmedi mi? Ne düşünüyorsun?
Vallahi siyasidir, hukuki değildir.
Siyasi.
Evet.
Hukuki değil.
Sağ ol, teşekkürler.
Efendim Ekrem İmamoğlu yerel mahkemede iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezası aldı. Bu hapis hukuki mi siyasi mi, hak etti mi etmedi mi?
Hak etmedi. Hak etmedi.
Hükümet bilerek bu cezayı verdirdi.
Ee, yani hangisi başa gelirse, hangisi iyiyse hemen onu e, şey etmeye, devre dışı etmek istiyor.
Devre dışı etmek. Hak etmedi. Zumla hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim Ekrem İmamoğlu yerel mahkemede iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezası aldı. Bu ceza siyasi mi hukuki mi, hak etti mi etmedi mi efendim?
Bence siyasi. Bence hak etmedi.
Siyasi. Hak etmedi. Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Güzel şeyler geliyor. Ya İstanbul'u kendine getirmeye başladı.
Güzel şeyler geliyor.
İstanbul'u toplamaya başladı. Bence Ekrem İmamoğlu bu yanlış bir şeydi yani yapılan.
Ceza vermedi.
Etmedi bence.
Yanlış bir ceza. Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Bir insan olarak biliyorum. Çok şeyleri değiştirdi.
İyi bir insan, güzel bir insan.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz? Hak etti mi etmedi mi?
Hak etmedi.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Dürüst bir adam.
Dürüst bir adam.
Hoş bulduk.
Ekrem İmamoğlu yedi, iki, iki yıl yedi ay hapis cezası aldı. Bir de on beş günü var. Ee, hak etti mi etmedi mi? Siyasi mi hukuki mi bu?
Çok yazık olmuş.
Yanlış.
Yanlış da.
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Valla çok dürüst.
Dürüst bir insan geliyor.
Hak etmedi. Niye verdi onu? Kendilerinin korktuğundan verdi. Bir de bu gelemesin.
Bir rakip misin diye.
Yönünü bağladı.
Tamam. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İyi bir insan geliyor.
İyi bir insan geliyor.
Soyguncu bir insan gelmiyor.
Ekrem İmamoğlu yerel mahkeme iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezası verdi. Hak etti mi etmedi bunu?
Ya bu hak olan bir şey değil ki, yani bu mantıksız bir şey.
Siya, siyasi mi?
Tabii siyasi.
Siyasi.
Çünkü insanlarda öyle bir beyin oluştu ki artık kutuplaştı. Yani insanlar bile ne dedi, yani oy veren insanlar farkında değil ne iş yaptığının. Öyle zaman oldu ki bir söz vardır. Kardeşi kardeş alıp çatan var bu ülkede, türlü türlü talan var. Adam satıp parayla alan var, kime ne söyleyeyim kime ne diyeyim.
Güzel.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Lütfen.
Bizim gibi yaş grupları Anadolu'dan eskiden İstanbul'a gelmişler. Büyük şehirlerde adam örneğin İstanbul'da yaşıyor. Sadece bindiği otobüsüne çalıştığı iş yerin adresini öğrenmiş.
Değil mi?
Bir de bindiği otobüsün numarasını öğrenmiş, gidip geliyor.
Örneğin, örneğin adam Mecidiyeköy'de oturuyor. Mecidiyeköy'den bir belediye otobüsüne binse, Eminönü'ne gitse veya Kadıköy'e gitse dünya turuna çıktım zannediyor kendisini. Ne yapabilirsin böyle insanlarla?
Peki. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Ekrem İmamoğlu deyince büyük bir lider geliyor. Adam üç sefer İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazandı. İstanbul bugün dünyada birçok ülkeden büyük bir şehir. Anlıyor musunuz?
Üç sefer kazandı.
Yani ya üç sefer kazandı adam. Şimdi ben kendim güreşçiyim.
Evet.
Ben pehlivanım yani. Er meydana çıktığımız zaman, yenildiğimiz zaman geri çekiliriz.
Ama bir daha bir daha demiyoruz, evet.
Tabii ki, tabii.
Etmedim efendim.
Hak etmedi.
Yanlış. Siyasi bir ceza mı, hukuki mi?
Siyasi bir ceza.
Siyasi. İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi sanki liderlik gibi geliyor. Sanki bizi kurtaracakmış gibi.
Lider bir insan.
Yani Türkiye'yi düzeltecekmiş gibi geliyor bana.
Tamam. Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Videolarımız denk geliyor mu size hiç?
Takip ediyorum ben.
Çok teşekkür ederim efendim.
Hüseyin Bey, Hüseyin Bey değil mi ismi?
Evet, evet. Çok sağ olun.
Evet. Takip.
Ekrem İmamoğlu'na iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezası verildi. Hukuki mi, siyasi mi? Hak etti mi etmedi mi?
Siyasi hak etmedi, mümkün değil yani.
Hak etmedi değil mi efendim?
Böyle bir şey olmaz.
Peki.
Mümkün değil yani.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Halkın adamı, halk için çalışıyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ekrem İmamoğlu yerel mahkeme iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezası verdi. Bu hapis siyasi mi hukuki mi? Hak etti mi etmedi?
Siyasi değil, yasak olmaması gerekiyor Ekrem İmamoğlu'nun için.
Hak etmedi.
Hak etmedi tabii.
Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor abi?
Ekrem İmamoğlu doyunca halkımıza hizmet eden adam, çalışan, kent lokantalarını açtı. Halkımız annelere <clears throat> ücretsiz kart veriyor çocuklara. Adam daha ne yapsın? Halkımız için çalışıyor yani İmamoğlu.
Peki geçim ekonomi nasıl? Uçuyor muyuz, batıyor muyuz?
Yaşam kötü, yerin dibine giriyoruz. Gittikçe batıyoruz. Yaşam diye bir şey var.
Burada kent lokantası açtı. Haberi var mı Sarıgazi'de?
Ben girdim halk lokantası, kent lokantasında, ben oradaydım açılışta yani. Çok güzel bir şey yani.
Ben dedim.
kırk liraya dört çeşit yemek yiyor halkımız, ne memnun ya.
Simit çay o kadar değil.
Bir simit on beş lira olmuş tabii. Bir çay, su on lira. Bir insanlar otuz liraya kayıp yiyemez yani onu.
Çay.
Kent lokantası çok güzel. Bir çay otuz lira burada, evet.
O zaman Ekrem Başkan'a teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim Ekrem Başkanımıza, evet.
Saygılar. Hep
Şimdi e, insanların yine aklından soru işareti gelmesin. Şu alt sokakta benim teyzemin yeri var. Şu hükümet seni bana düşman etti. Parasızlık, işsizlik yüzünden çoluk çocuğu görmeme muhtaç etti. Dostluklar, sevgiler bu hükümet yüzünden bitti. Seni bana düşman etti. Kardeşi kardeşe düşman etti. Bu hayat böyle geçer mi? Ey Erdoğan, bu hayat böyle geçer mi?
bayağı dertlisiniz.
Evet.
Şa şair olmuşsunuz. Efendim Ekrem İmamoğlu'na yerel mahkeme iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezası ve siyaset yasağı koydu.
Yazdırıyorlar.
Şu an istinafta. Hak etti mi etmedi mi, siyasi mi hukuki mi, ne düşünüyorsunuz bu cezayla ilgili?
Ya bu tamamıyla Ekrem İmamoğlu'na yapılmış komple bir tuzak olarak düşünüyorum. Niye diyeceksin?
Karşısındaki ilk cümleyi ahmak kelimesini başlatan karşı taraf zaten. Ahmağa sensin ahmak diyor adam. Adam kafasına göre karşı tarafa direkt ahmak demiyor ki. Eğer ki bunu bir savcı bu şekil kaydiye alıyorsa demek ki yargı sistemi, yani yasama sistemi tamamıyla Recep Tayyip Erdoğan'a Recep Tayyip Erdoğan'a bağlı olduğu gözüküyor zaten.
Süleyman Soylu şeyinden, evet.
Bu, bunda bir sıkıntı yok. Çünkü adama sataşan karşı taraf, adam onun üzerine sensin ahmak diyor.
Siyasi o zaman, hukuki değil.
Şimdi sen bana hakaret ettiğin durumda ben sana ne yapacağım? Susacağım mı? Sen bana vuracaksın, ben sana susacağım mı? Doğal olarak e, senin verdiğin tepkiye ben de tepki vereceğim. İlk tepkiyi başlatan önemli burada. İlk, ilk fiili başlatan zaten karşı taraf. Yani bu e, evet e, tamamıyla burada bir ego savaşı.
Süleyman Soylu yani bakan.
İşte e, biliyorsun yargı tamamıyla e, rak, rakibi yok etmek.
Rakibi yok etme.
Artı buna ceza vererek işte İstanbul Belediyesi'ni ele geçirme, kayyumlar falan. Bunun devamı geleceği için bir, bir senaryoydu Ekrem İmamoğlu'na. Ya bunu istisafı bırakın abi. Bunu normal e, asliye ceza buna zaten otomatik olarak beraat vermesi lazım. Çünkü ego savaşı olduğu belli. İlk hamleyi başlatan belli. Yani ya Recep Tayyip Erdoğan zaten ego savaşı yapan bir adam değil mi ya? Bugün Demirtaş'a kadar cezaevine atan o değil miydi? Bugün e, yargı, yasama, yürütmeyi tamamıyla elinde bulunduran o kişi değil miydi ya? İnsanlar anayasa mahkemelerinin beraat verdiği kişilere e, Yargıtay bir alt mahkeme onay verdirtmeyen yine Recep Tayyip Erdoğan değil miydi?
O zaman siyasi, e, hukuk siyasallaşmış, e, siyasi bir karar verdi.
Abi ilk hukukun adaletsiz olduğunu en basit olayıyla sana söyleyeyim mi? Polat, Dilan Polat, Engin Polat olayında çözersin zaten. Yani tamamıyla yargı, yasama, yürütme kimin elinde olduğunda oradaki aldıkları cezadan zaten bu ülkede adaletin olmadığını onların yapmış olduğu fiil hareketi zaten gösteriyor. Yani şu an savcı ve hakimler Recep Tayyip Erdoğan'ın.
Efendim Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ya Ekrem İmamoğlu deyince ben ee, ondan gerçekten memnunum bir İstanbul'da yaşayan vatandaş olarak. Ya bana dürüstlük geliyor. En azından hizmeti yapıyor. Elinden geldiği sürece bir şeyler yapmaya çalışıyor. İlk beş yılı e, meclis çoğunluğu zaten A K P ve M H P'deydi. Birçok e, imkansızlıklarla mücadele ettiği halde yeni bir şey yaptı. Daha adam gelmiş Mart'ın otuz birinde seçilmiş. İkinci seçimden bahsediyorum. E, bugün ay beş ay geçmemiş. E, bunun e, meclis bir Ekim'de açılmış. Yani meclis e, çoğunluğu şu an C H P'ye geçtiği için İ B B'nin meclis çoğunluğu. Ya adam gerçekten tüm hızıyla bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama bu saatten sonra önü kesilirim kesmez. Çünkü halk bazı gerçekleri öğrendi ve gördü. Yani e, halk gerçekleri gördüğü sürece halkın gücü karşısında kimsenin dayanma şansı yoktur.
Ekrem İmamoğlu demişti ki bu ceza istinafta onanırsa Yargıtay'ın sonucunu görmeden siz hükümetten düşersiniz demişti.
Ya bence de öyle olması lazım. Yani bugün e, ben kesinlikle Ekrem İmamoğlu'na son sözlerine kadar katılıyorum. Eğer ki Ekrem İmamoğlu bugün bir cümleden dolayı bunu görüyorsa, e peki Recep Tayyip Erdoğan da halka hakaret etti. Niye o dava görülmüyor mesela?
Hangisinde?
Mesela Sürtüye sürtük dedi. Halkı tehdit etti. Bana oy vermezseniz hükümet size e, belediye seçimlerinde biliyorsun destek göremezsiniz dedi. Bu bir tehdit değil miydi sonuçta? Halka yapılmış bir tehditti.
Peki.
Buldun, sağ ol.
Sancaktepe Sarıgazi'deyiz. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim, sağ ol.
Videolarımız denk geliyor mu?
Den geliyor.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu'na yerel mahkeme iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezası verdi. Bu ceza siyasi mi hukuki mi, hak etti mi etmedi mi efendim?
Hak etmedi.
Yanlış bir ceza. Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İyidir. Ekrem İmamoğlu iyi bir insandır.
Vallahi şu anda Ekrem İmamoğlu bir şey diyemiyorum. Kararsızım. O
Peki İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
İmamoğlu bilmiyorum yani, herkes başa gelen kim ise hani hakkıyla yapsa.
Siz iyi mi kötü mü size göre?
Herkes
Yani mesela lokanta açtı burada, kendi lokantası açtı.
Vallahi bilmiyorum, şu an kararsızım.
Tabii.
Hak etmedi.
Hak etmedi. Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Ya İmamoğlu deyince ne gelir? İşte Türkiye Cumhuriyet Halk Partisi'nin yöneticisi gelir.
Diye soruyoruz.
Bence hak etmedi.
Etmedi. Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Özgürlük geliyor.
Vallahi her şey de geliyor yani.
Her şey geliyor yani.
Her şey mi?
Etmedi tabii ki de.
Ya, siyasi bir ceza diyorsunuz.
Yani.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Her şey geliyor. Deminki dediğim gibi.
Bir daha söyleyin.
Her şey geliyor.
Tamam. Abi hak etti mi etmedi mi?
Etmedi.
Etmedi. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Yani özgürlük ola, yani adalet, C H P, C H P biraz daha bu konuda.
İlk genel seçimde hangi partiye oy vereceksiniz?
C H P her zaman olduğu gibi.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Yerlerdeyiz.
Yerlerdeyiz. Çok teşekkür ederim. Etmedim bunu.
Etmedik tabii ki. Niye hak etsin?
Etmedi. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Anam ne gelmez ki? Her şey geliyor.
Güzellik, doğruluk, çalışkan.
Tabii ki, tabii, tabii, evet, öyle.
iki yıl, yedi ay, on beş gün hapis cezası ve siyaset yasağı şu an istinafta. İmamoğlu hak etti mi etmedi bu cezayı?
Ya bu cezayı hak etti demek biraz e, aptallık olur herhalde. Yani ahmaklık cümlesini bu ülkede cevap verdi. Şimdi kendisine o günkü İçişleri Bakanı e, suçladı, Süleyman Soylu suçlayarak ahmaklık dedi ve buna da aynı ahmaklık ölçeğinde cevap verdi.
Süleyman Soylu'nun
Eğer burada birisini suçlayacaksanız bu suçu İçişleri Bakanı, o günkü İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu suçlamak gerekiyor.
Yani bu şeyde bu, bu ceza çıkmaz.
Çıkmaması gerekiyor. Yani çıkıyorsa bu zaten ahlaki de değildir. E, mantıklı.
Siyasi mi sizce bu karar?
Elbette ki siyasi. Sonuçta e, Türkiye'ye şöyle bakmak gerekiyor. yirmi iki yıldır bir siyasi anlayış yönettiğinde, yirmi iki yıl bir toplulukta bir insanın liderlik yapırsa bu tür siyasi kararların çıkmasının doğal karşılamak gerekiyor. Yani burada aslında birazcık halkı da sorumlu tutmak ya da muhalif partileri sorumlu tutmak lazım. Şöyle düşünüyorsunuz, bir ülkede yirmi iki yıl iktidarını sürdüren bir partinin lideri artık bir ülkenin kendi şirketi gibi bakıyor bu meselelere.
Saygı duyuyor.
Toplumsal, toplumsal bakmıyor. Bakmadığı için de kendi kararlarının toplumdan ve devlet çıkarlarından daha öncelikle görüyor.
Uzun süre olunca öyle mi oluyor efendim?
Ya maalesef böyle gitti ama ben şunu söyleyebilirim. Şu an toplumda bir uyanış var. Çünkü yaşanan haksızlıklar artık topluma da sirayet etti.
Bunun bir an önce artık bence seçimlerin gelip Türkiye'nin gelecek anlamda düzlüğe çıkması.
Erken seçim olsa değişir mi efendim?
Elbette değişir. Yani ben toplumun içerisindeydim çünkü toplumun artık e, vicdanen ciddi bir rahatsızlık yaşıyor. Bu meseleyi öyle görebiliriz.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ya Türkiye'de siyasetçi, bir politikacı. Bugün e, çok farklı bir şey söylemek çok farklı bir durum olabilir. Çünkü Ekrem İmamoğlu'nun siyasette bir figür ama siyasette çok önemli farklı bir şey söyleyebilmemiz için ortada çok net yaptığı ya da yapacağı bir projeler oluşmadı. Türkiye'de siyaset üstü bir Mustafa Kemal Atatürk derseniz diyebileceğimiz çok şeyler sayabiliriz ama Ekrem İmamoğlu bugün bir siyasetçi. Artık neler yapıp yapmayacağını, Ekrem İmamoğlu kimdir ya da neler diyebiliriz diyebileceğimiz Ekrem İmamoğlu'nun artık gelecek siyaset hayatındaki yapacağı, yapmayacakları var.
İşlere bağlı. İmamoğlu aday olsa kazanır mı size?
Şu anki konsensusta Ekrem İmamoğlu kazanır.
Memleket küder ye bremi.
Var.
Vanina. Katir gibi. Ee, Ekrem İmamoğlu'na iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezası verildi. Bunu hak etti mi etmedi mi efendim?
Hak etmedi.
Hak etmedi. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu deyince aklıma her şey geliyor. İmamoğlu güzel bir şeydir. Türkiye şu andaki sistem kimin önü açılırsa onu kapatmasını istiyorlar.
Hemen öldürmek istiyorlar. Yalan başını ezelim diyorlar.
Aynı aynı öyledir. Şu anda yani adam yönetini, yönetmesini güzel olduğu için onun ama ya hap, ya hapse koyacaklar ya da bir yere sıkıştıracaklar ya da bir şey getirecekler.
Engellemek. Yasaklama getirecek.
Onu ondadır.
Bunlar. Halo çeçtini.
Vallahi em dinem peşe dimin vera.
Memlekette küder ya.
Vani.
Vanlı dayı.
Çar salam hatın em kiraydı.
Dört yıldır gelmiş kiracıya, kiracı, kiracı. Ekrem İmamoğlu iki yıl hapis cezası aldı. Hak etti mi etmedi mi?
Yok.
Hak nakir.
Yok. Em haznakin.
Ee, kime kabul nakın.
Em hamramla alalım.
Ham kabul nakın.
Em na em hamramla alalım.
Biz Ekrem İmamoğlu'nun iki, hapis cezasını kabul etmiyoruz, reddediyoruz diyor.
Ha.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi biz çok seviyoruz. Her şey onda bakılıyor. Diye iyi bir insana
İyi bir insan. Dereyi hak edin. Oyunu kime vereceksin?
onu vereceğim.
Ekrem İmamoğlu.
Ha.
Tamam.
Başkasına.
Yaşam, geçim, ekonomi çitoya.
Vallahi çıktı hemen bir binavi ister.
Kutiye.
He?
Yaşam, geçim zora.
Zora.
Çünkü halk, halk lokantasına gittin mi?
Ha.
Rinde.
Erinde. Hadi o
Halk lokantasına gitmiş. Armutlar da oradan. Armutları göstersene bir.
Ha.
Halk lokantası armutları.
Ha.
kırk lira güzel bir şey.
Ha, hepsi iyi.
O zaman selam olsun Ekrem İmamoğlu.
Aleyküm selam, ser çavayım, ser serim, ser serim.
Serseran, çet. Teşekkür.
E da belli değil hele o günkü şartlara bakar.
Yarın olsa.
Ya yarın olsa H D P veriyoruz.
Der.
Ve H D P'ciyiz.
Deme deme.
E, doğrudur.
Tamam. Ee, ekonomi nasıl? Uçuyor muyuz, batıyor muyuz?
Vallahi ekonomi, vallahi ekonomi batıyor.
Kötü.
Kötüye gidiyor hani.
E AK Parti dedik İHA yaptık, SİHA yaptık, yol, köprü, uçtuk.
E o dört milyar emekli aylık aylık para yok. Ne anladın sen?
Hiçbir şey.
Yok ki.
Abi sen nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu'nun hapis cezası hak etti mi etmedi mi?
Etmedi.
Etmedi.
Adam iyi adam.
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Vallahi güzel insan, sevdiğimiz insan.
Bir şey söylemek ister misin kendine?
Kendisine çok selamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim Ekrem İmamoğlu yerel mahkemede iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezası aldı. Bu cezayı hak etti mi etmedi mi? Siyasi mi hukuki mi?
Kesinlikle etmez ya. Bu, bu, bu hakaret değil, bir şey değil yani, adama bile bile siyasi bir suç. Yani si siyaset yani onaylandı mı onaylanmadı mı?
Si- siyaset Siyaset yapmasın diye. Yok, daha istinafta yerel mahkeme daha.
Ya o onaylanmaz abi, yani onun daha önce olmuş şeyleri var çünkü daha önce de ya onaylanmaması lazım yani, suç değil ki, niye onaylansın?
İstinaf onaylamaz mı diyorsunuz? Tamam. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ya aklımıza ne gelecek? Dürüstlük gelecek, efendilik gelecek, çalışkan insan gelecek. Ya Ekrem İmamoğlu kimseye bir zarar olmamış ki.
Tamam. Eyvallah. Abi hoş geldin.
Hoş buldum, teşekkür.
Nasılsın?
Sağ olun, teşekkür.
Memleket nere?
Memleket Van abi.
Selam olsun. Burada mı yaşıyorsun?
Burada yaşıyorum.
Kaç yıldır?
Kaç yıl olarak söyleme ama yirmi yıldan
Maşallah. Abi Ekrem İmamoğlu yerel mahkeme iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezası ve siyaset yasağı getirdi. Bunu hak etti mi etmedi mi?
bence hak etmedi.
Yanlış bir karar.
Yanlış bir karar. Hiç yerinde değildir.
Hukuki mi siyasi mi?
Ee, bu siyasi bir karardır.
Siyasi bir karar. Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Vallahi Ekrem İmamoğlu ben şahsen e, kendisinden yani e, memnun bir insanım. Niye? Önceki dönemlerdeki e, Büyükşehir Belediye Başkanları hiç yani onun gibi çalışamadı.
İyi çalışıyor, güzel çalışıyor.
Gerçekten İstanbul için yani çok iyi bir insan.
Evet, tamam. Düşünüyorsunuz.
Vallahi o şeyin bileceği iş, bizim bileceğimiz iş değil o.
İşte Süleyman Soylu ona ahmak dedi, o da ona dedi.
Kanunlar var.
Mahkemedeki sen hakim savcılara dedin, ceza verdi. Yani vatandaş da bilir yani.
Doğru da şimdi şöyle bir şey var. Haklısın da. Kanun ne derse berat eder, berat eder.
Tamam.
Ceza verir tabii.
Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Vallahi ne diyeyim, ben zaten yurt dışındayım elli senedir.
Bilmiyorsun.
Ha,
Yerel mahkeme Ekrem İmamoğlu'na iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezası ve siyaset yasağı getirdi. Bunu hak etti mi etmedi mi ne düşünüyorsunuz?
E, hak ettiyse çeksin cezasını.
Yok soruyoruz, hak etti mi etmedi mi?
Ben hakim değilim, savcı değilim. Siz sonra benim konuştuklarımı siz yayınlamazsınız.
Nerede kalbimi mi yardınız? Nereden biliyorsunuz?
Niye kalbini, ya, kalbinizi bilmiyorum ama yayın, e, Ekrem İmamoğlu kusurluysa cezasını çeksin.
Efendim biz Ekrem İmamoğlu'nun avukatı değiliz. Biz gazeteciyiz. Her ilçeye gidiyoruz.
Tamam.
Bugün de buraya geldik.
Tamam.
Süleyman Soylu ona şey demiş, ahmak demiş. O da ona dedi. Hakimler sen, sen diyor yargıya söyledin. Ceza aldı. Bir vatandaşa fikriniz olabilir yani.
Ben yargı, ben vatandaş, ben ne Süleyman Soylu'yu akrabam ne de Ekrem İmamoğlu.
Etti, etmedi.
Ama benim fikrim var.
Bir fikriniz yok burayla ilgili, buralara.
Cezası olan cezasını çeksin.
Tamam. İmamoğlu iki yıl yedi ay hapis cezası aldı. Hak etti mi etmedi mi? İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu iki yıl yedi ay hapis cezası aldı. Hak etti mi etmedi mi?
Bence hak etmedi bir. Ama bu kadar da şovmenlik de yapamaz iki. Hem bu seçimde ben dört, ben AK Partiliyim.
İlk
M H P vermedim.
yine vereceksin.
C H P'ye verdim.
Kime vereceksin? Bu sefer kime vereceksin?
Ordu Mesudiye'de C H P'ye verdim.
Bu sefer kime vereceksin?
Burada bu sefer vallahi yine kim iyiyse ona vereceğim.
Şu an kararsız.
Ama kararsızım.
Tamam. Hoş konuştu evet. iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezası aldı. Hak etti mi etmedi mi?
Kötü olurdu.
Etmedi mi?
Etmez.
Etmedi.
Etmez.
Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Vallahi her şey aklıma geliyor ya. Vallahi o güzel o adam geliyor. O adam bak kırk liraya yemek veriyor. O he.
Ha, oraya geleceğim. Ee, ilk genel seçimde hangi partiye vereceksin?
Ben C H P'ye vereceğim.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl abi?
Vallahi çok zor. Ev.
Geçen hafta Ekrem burada lokanta açtı, kent lokantası.
Ya tamam gördüm gördüm. Birkaç sefer yemek yedim. Çok iyi. Memnun mu tabii?
kırk lira. Bir simit
kırk liraya bir simit parası değil.
Doğru. Çok teşekkür ederim.
He. He bir şey.